Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola. Cümle günah affola, bayram o bayram ola. Kurban İbrahim aleyhisselamın sadakatinin, İsmail aleyhisselamın teslimiyetinin müjdesi. Allah'a kurban olanların can bulacağının habercisidir. Hisseleri hassas terazide tartarken, fakir fukaranın hakkını da vicdan kantarında tartmalı hafız. Buzdolabımız değil, fakirin midesi bayram etsin. Verdiğin senindir, yediğin değil. Dağıttığın senindir, yığdığın değil. Kurban Bayramı'nın alem-i İslam'a ve tüm insanlığa huzur, barış, kardeşlik ve esenlikler getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Bayramınız mutlu, yüreğiniz umutlu, umutlarınız atlı, sevdanız kanatlı, mutluluğunuz katlı, sofranız tatlı, mekanınız tahtlı, ömrünüz bahtlı olsun.